Evet bak şimdi seninle bir oyun oynayalım, tamam mı kızım? Şimdi biz parktayız. Burası park olsun. Ben de senin baban değilim, tamam mı?
Tamam.
Ben başka birisiyim. Burası da park, tamam mı?
Hı hı.
Hadi mesela burada senin oyuncakların olsun.
Evet.
Sen oyna bakalım oyuncaklarında. Aa, burada bir çocuk var. Gideyim de onunla konuşayım bari. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun burada?
İyiyim.
Oyun mu oynuyorsun? Ben Onur.
Ben Yağmur.
Ne adın? Yağmur mu?
Yağmur.
Çok güzel bir ismin var senin. Çak, çok güzel bir ismin var. Çok güzel bir ismin var. Anneyle baban nerede?
Burada.
He, oradalar mı? He, tamam, onlar başka yere bakıyorlar şimdi. Tamam. Oh, çok sıcak. Benim canım kola içti. Sen de ister misin kola içmek?
Evet.
Hem de soğuk kola. Ama anneyle babasına kızar mı içersen? Bazen kızıyorlar değil mi? İçmeni istemiyorlar. O zaman ne yapalım? Gizlice içelim. Anne baba anlamasın. Bak şurada benim kola var şurada hemen. Gel içip gelelim, tamam mı? Hadi gel. Gidelim mi? Hemen içip geliriz, tamam?
Hı hı.
Tamam hadi gel bakalım. Tamam. Şimdi parkta herhangi bir yerde. Dinliyor musun kızım beni? Parkta herhangi bir yerde anne ve babanın dışında başka birileri gelirse yanına, senle bir merhaba falan derse tamam, sorun yok. Ama böyle kola içelim. Yok sana şeker vereceğim. Yok çikolata bilmem ne. Hadi gel şuraya gidelim beraber, sakın. Ama sakın. Gitmiyorsun demiyorum bak. Zaten gitmeyeceksin. Öyle bir şey duyduğun anda hemen bağıracaksın. Hatta birisi geldiği anda da bağırabilirsin. Bir tane büyük senin yanına geldiği zaman sonuçta bir şey demiyorsun. Hemen anneye baba diye bağıracaksın. Yani bir şey adama böyle öcü varmış ya da korkuyor musun gibi değil. Hemen anne baba diye bağır. Annemle babam orada de mesela. Sakın ama sakın birisi sana çikolata verirse, şeker verirse almıyorsun, tamam mı? Duyuyor musun?
Hı hı.
Evet mi?
Evet.
Evet.
Evet babacığım.
Aferin. Birisi sana şeker verir, kola verir. Sen de gel bak, aa benim de çocuğum orada, gel gidelim der, bir şey göstereceğim der. Sakın ama sakın gitmiyorsun, tamam mı? Hemen anne ve baba diye bağırıyorsun. Duydun mu? Çünkü o adamlar kötü adamlar olabilir. Sen kötü adamları anlayamazsın çünkü sen ufaksın. Senin yanına gelirler. Böyle sana kötü adam değilmiş gibi anlatırlar. Aa nasılsın, iyi misin? Böyle sana gülüp gülerler. Sen onu iyi zannedersin. Ama aslında o seni kaçırmak istiyordur, anladın mı? Tamam mı? Şimdi bir daha oynuyoruz, tamam? Duyuyor musun?
Evet.
Duyuyor musun?
Evet.
Evet.
Duyalım babacığım.
Aferin. Şimdi. Oo çocuk nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Ne yapıyorsun burada? Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Ha, hadi gel sen de kola içelim. Bak şurada kola var. Hadi gel. Gel gidelim kola içelim gel.
Anne.
Bağır daha çok.
Anne.
Daha çok.
Anne.
Aferin. Ne oldu? Niye bağırıyorsun annene? Annene bağırma. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Bağır anne diye bağır.
Anne.
Aferin. Aferin kızım benim. Arkadaşlar, çocuklarınızı ne olur bilinçlendirin. Bu Allah'ın belası pislik hastalık olduğu sürece gel bebeğim. Gel bu tarafıma gel. Dur dur dur. Bu iğrenç pislik hastalık olduğu sürece, ben buna hastalık demiyorum yani, ben hastalık olduğunu kabul etmiyorum. Bu sapıklık olduğu sürece şu anda hepimizin çocukları tehlike altında. Ne olursunuz çocuklarınızı bilinçlendirin. Bir dakikanızı almaz şu an izlediğiniz video, 2 dakikanızı almaz. İşten gelen babalar, evde olan anneler sadece çocuğunu alsın ve bunları öğretsinler. Hele ki Türkiye'de bir böyle ne diyeyim site olmayan yerlerde, mahalle olan yerlerde genelde kadınlar çocuğunu sokağa çok rahat gönderebiliyor. Biraz atıyor sokağa mesela çocuğu top oynasın ya da oyun oynasın diye. Artık devir eski devir değil. Bizim çocukluğumuzun devri değil. Bizim çocukluğumuzda biz de mahalleye inerdik, top oynardık. Kimsede bir şey olmazdı. Çünkü böyle pislik sapıklıklar yoktu. Ama şu an o dönem değil. Çocuklarınızı ne olur bilinçlendirin. Ve bu videonun altında bir hashtag bulacaksınız. Üstünde ya da altında. Bu videonun altında ya da üstünde bulduğunuz hashtag'i siz de bu şekilde videolar yaparak, aynen bu gibi çocuklarınızı bilinçlendiren videolar yaparak aynı hashtag ile beraber lütfen paylaşın. Bu hashtag'i kullanıyoruz. Bu hashtag'i kullanarak da Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da bütün sosyal medya hesaplarımızdan sesimizi duyuruyoruz ve diğer anne babaları bilinçlendiriyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun.